Sevgi, aşkların artık olamadığı bu devirde her şeyin para olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu dünyada sevgi ve aşk için verilen değerlere inanan insanların sayısı oldukça fazla. Sahip olduğunuz güzellikler zaman içinde kaybolabilir. Sahip olduğunuz paralar size mutluluk getirmeyebilir. Sahip olduğunuz şöhret bir yıldız düşmesi kadar kısa olabilir. Fakat sevgiyle beslediğiniz değerler emin olun siz öldükten sonra bile hep yaşayacak ve sizinle olacaktır. Bu videoda sizi çok derinden etkileyecek iki hikayeden bahsetmek istiyorum. Eğer bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir gelin için düğününde herkesin alkışları içinde bir giriş yapmak her zaman en dokunaklı andır. 25 yaşındaki Jackie Gunter için bu dakikalar çok daha duygusal anlardı. Fakat onu diğer gelinlerden farklı kılan bir şey vardı. Jackie 8 yıldır hayatını engelli olarak devam ettiriyordu. Yüzmeyi her zaman seviyordu. Fakat nereden bilebilirdi bir gün başına dert olacaktı. Daha 17 yaşındayken hayatın en deli dolu olduğu dönemlerinde bir yüzme kazası geçirdi ve boynundan aşağısı felç oldu. Geçirdiği kaza o kadar büyüktü ki günlerce acı içinde yaşamak zorunda kaldı. Doktorlar ona bir daha asla yürüyemeyeceğini söylediler. Evet, asla yürüyemeyecekti. Bu kısa bir cümle olabilir fakat genç kızın hayatını mahveden bir cümleydi. O bu cümleyi duyunca hayata farklı bir pencereden bakmayı başardı. Spora olan aşkı her gün içinde yanıp tutuşuyordu. Spor sayesinde hep içinde olan azmi hiçbir zaman pes etmemesini öğretti. Bir gün doktorların dediklerini duymazdan geldi ve iyileşmek için tedavi olmaya karar verdi. Tedavinin ilk yılları Jackie için çok zor olmuştu. Bütün hayatı boyunca bir sporcu olan genç kadın küçücük egzersizler için bile zorlanıyordu. Bir gün bir spor salonuna gitmeye karar veren Jackie'nin bacakları o kadar güçsüzdü ki bisiklette pedal bile çeviremedi. O kadar üzgündüm ki kafamı aletin üzerine koyup ağlamaya başladım diyor o günleri anlatırken. Morali o kadar bozuktu ki bir dönem pes etmek zorunda kalmış. Yeniden egzersiz yapmaya başlaması hem uzun bir süre hem de cesaret gerektirmişti. Düğün gününüzde herkes size bakar. O yüzden en güzel siz olmak istersiniz. Elbette bir tekerlekli sandalyede de harika görünülebilir ama öyle hatırlanmak istemedi. Jackie bir yanında annesi, diğer yanında dedesi ile birlikte törene doğru geldiğinde kimse onu tekerlekli sandalyede gördüğüne şaşırmamıştı. Çünkü onun engelli olduğu biliniyordu fakat hesap etmedikleri bir şey vardı. Gelinin 8 yıldır tekrardan yürümek için sarf ettiği bir mücadelesi vardı. Doktorların imkansız asla yürüyemeyecek demesine karşın hiçbir zaman umudunu yitirmeyen bir genç kadın vardı karşılarında. Jackie bir anda herkesi şaşırtan bir şekilde ayağa kalktı ve eşine doğru yürümeye başladı. Damat Andy Gunter bu sürprizden haberi olsa bile yine de gözyaşlarını tutamadı. Bu duygusal anın içinde olan hemen hemen herkes ağlıyordu. Bundan bir yıl öncesinde düşük kan basıncı yüzünden Jackie 30 dakika bile ayakta durmakta zorlanıyordu. Ama o gün 45 dakika süren nikah töreninde ve toplamda 5 saati bulunan resepsiyon boyunca hemen hemen hiç sandalyesine oturmadı. Bu onun düğünüydü ve asla oturamazdı. Yıllardır oturduğu o sandalyeyi ise artık görmek istemiyordu. Eşinin yanında ve en önemlisi davetlilerin önünde ne kadar güçlü olduğunu dimdik ayakta durarak gösterdi. Daha önemlisi birlikte hiç dans etmemiş olan çift ilk dansı ile bütün salonu büyülemeyi başardı.
Jackie bütün nikah boyunca eşinden destek aldığını ve onun sayesinde ayakta durabildiğini söyledi. Gelinin annesi bu duygu dolu anları resme dökmesi için profesyonel bir sanatçıyla anlaştı. Okyanus rengi saçları ve yavru ağzı gelinliğiyle bir deniz prensini andıran Jackie büyüleyici görünüyordu. Hem çift hem de arkadaşları bu duygusal anlarda her şeyin tadını çıkardılar. Jackie asıl büyük düğün partisine kadar egzersizlerine devam edeceğini ve tekrar ayağa kalkabilmenin tadını çıkartacağını söylüyor. Genç kadının azmini tebrik ediyoruz ve ayrıca kendilerine bir ömür mutluluklar diliyoruz. İlk dediğimiz gibi sevgi her şeye bedeldir. Sevgi varsa eğer para, sağlık ve gösterişin pek önemi kalmıyor. Sevgisi olan çiftler sadece iyi günde değil, zor günde de birbirlerinin yanında olur. Evliliğin aşkı öldürdüğünü düşünenlere ithafen felçli eşine 56 yıldır bakan bu vefakar adam aşka yeniden inanmanızı sağlayacak. 56 yıldır eşi Zuo Yu'a bakan adam ne olursa olsun onu sevmekten vazgeçemediğini söylüyor. 1959 yılında evlenen Çinli çift Du ve Zuo zorluklar yaşasalar da hepimizi kıskandıracak bir aşka sahipler. Eşi 20 yaşında felç olan Du o sırada bir kömür madeninde çalıştığını ve eşinin rahatsızlık haberini ailesinden gelen bir mektupla öğrendiğini söylüyor. Zuo hastalığı nedeniyle vücudundaki tüm duyguları kaybeder, elindeki nesneleri tutamaz hale gelir. Du'nun birçok arkadaşı eşinden ayrılıp yeni bir hayat kurmasını tavsiye etse de o eşine her koşulda yanında olmak için söz verdi. Tüm zamanını eşine ayıran Du, eşinin yeme, içme, bakım gibi her türlü ihtiyacını karşılıyor. Her gün karısının altını temizliyor, masajını yapıyor ve ilaçlarını hazırlıyor. Du'nun bu özverisi eşi benzeri olmayan cinsten. Videonun sonuna geldik. Videoların devamı için beğenmeniz yeterli olacaktır.